T G R T Haber bültenlerinde Güney Asya'nın son gelişmeleri an be an sizlere aktarmayı sürdürüyoruz sevgili izleyiciler. on altı bülteninde yine değerli bir konuğumuz var. AK Parti İstanbul Milletvekili Mustafa Yeneroglu ile gündemde öne çıkan başlıkları ve de Avrupa'da vahim boyutlara ulaşan Türk ve Erdoğan düşmanlığını konuşacağız. Hoş geldiniz efendim yayınımıza diyelim öncelikle.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum Özlem Hanım.
Çok teşekkür ederiz. Ee, şu bir gerçek ki Batı darbe sınavından geçemedi. Ee, darbeyi görmediler. Türk halkının demokratik tutumunu görmediler. Ee, bilhassa e, darbecilerin durumuyla ilgilendiler. Bir geçmiş olsun ziyareti bir yana e, tepkiler ve eleştiriler gördük. Ee, siz Almanya'da doğmuş, büyümüş, eğitim hayatını orada sürdürmüş e, birisiniz. Ve de tabii ki de e, Batı'daki bu e, Türk düşmanlığını en iyi anlatacak, bize aktarabilecek isimlerden birisiniz efendim. Öncelikle şunu sormak isterim. Batı Türkiye'ye baktığında ne görüyor?
Batı Türkiye'ye baktığında e, şu anda e, Türkiye'de e, demokratik e, çoğunluğun e, desteğiyle seçilmiş e, bir iktidarın e, ve e, darbe teşebbüsü e, anı itibariyle de e, Türk toplumunun e, tamamının, milyonlarca insanın, e, Türkiye'de muhalefet partilerinin e, tamamının, e, Türkiye'de muhalif olarak kabul edilen, dışarıda da bu şekilde devamlı öne çıkarılan grupların da e, darbe teşebbüsü karşısında e, millet iradesiyle e, birlikte hareket etmesi e, hususunu genelde göz ardı ediyor. Ön plana çıkan hususlar Türkiye'nin darbe teşebbüsünü bertaraf etme noktasında darbecilerle mücadele ile ilgili her ne kadar e, bu yapılması gerektiğini e, kabul etsek bile e, sonuçta hukuk devleti kurallarına uyulması gerekir şeklinde bir yaklaşım biçimiyle sanki Türkiye'nin kendi anayasal düzeni çerçevesinde hukuki kurallara uymadığına dair bir varsayımla hareket ediyor. Bunu devamlı Türkiye'de çalışan gazetecilerin önemli bir bölümü orada işliyorlar. Bunun üzerine de orada maalesef bir kısır döngü oluşuyor. Birçok ülkede artık özellikle Batı Avrupa ülkelerinden ve en fazlası Avusturya'da, Almanya'dan bahsedecek olursak bu artık iç politikada ciddi bir malzemeye de dönüşmüş durumda. Bununla birlikte de orada hiç farkına bile belki varılmadan veyahut da önemsenmeden benim de şimdiye kadar bu şekliyle hiç yaşamadığım bir Türkiye düşmanlığı ve aynı zamanda Sayın Cumhurbaşkanımızın şahsına odaklanmış bir Adeta bir düşmanlık, bir fetişizm düzeyinde bir düşmanlık şu anda her gün medya tarafından işlenmektedir. Ve bunu yaparken de Türkiye'nin Batı Avrupa ile ilişkileri maalesef tamamıyla göz ardı ediliyor. Olaylar tek taraflı bir biçimde sanki Türkiye Batı Avrupa ülkelerinin herhangi bir iliymiş, herhangi onların egemenlikleriyle e, Türkiye e, yönetiliyormuş, yönetilmesi gerekiyormuş gibi bir edayla devamlı bir biçimde e, Türkiye'ye e, işte ders vermeye kalkışan, e, Türkiye'ye e, nasıl hareket etmesi gerektiğini devamlı bir biçimde öğütleyen bir tutum şu anda öyle bir hal almış ki Batılı siyasiler, yani aslında makul düşünen insanlar bile e, Türkiye ile dayanışmalarını ifade ederken e, bu cümlenin ardına nokta koymaktan daha ziyade virgül koyup Batı dünyasında bu kısır döngüye doluşmuş anti-Türkiye propagandasının ortaya koyduğu yaklaşım biçimlerinde dillerine dolayıp bunu da devamlı bir biçimde ifade etmek durumunda olduklarını hissediyorlar. Aksi takdirde iç siyasette muhalefet tarafından tepkiyle karşılaşacaklarını düşünüyorlar. Bu süreçte böyle devam ediyor. Tabii burada özellikle Türkiye düşmanlığının iç politikada ciddi manada prim yaptığını da göz ardı etmemek gerekiyor. Batı Avrupa ülkelerinin aslında kendi sorunlarından e, hedefi başka yerlere çektiği, e, kendi sorunlarıyla çok ciddi manada uğraşmamak için e, daha çok Türkiye'ye yönelik, yani medyanın fokusu, kamuoyunun fokusunu oraya yönlendirdiklerinde göz ardı etmememiz lazım. Avusturya bunun en güzel bir örneği.
Maalesef evet, e, havaalanlarındaki yazıları ne yazık ki okuyoruz. E, geçtiğimiz günlerde de tekrarlanmıştı.
Bakın oradaki mesela, evet, mesela şey, Avusturya örneğinden hareketle Avusturya'da yakında Cumhurbaşkanlığı seçimi yapılacak.
E, buyurun.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde e, kuvvetle muhtemel aşırı e, sağcı bir partinin e, adayı e, Cumhurbaşkanı seçilecek. Bu Avusturya için gerçekten çok ciddi bir krizi ve Avrupa Birliği'nin de sağa kayması, yani toplumsal merkezin de sağa kayması noktasında aslında oradaki e, Avrupa'nın çok kültürlü olma, çoğulcu olma iddialarını da e, bertaraf edebilecek bir sürece girecektir. Bu süreç içerisinde bazı siyasetler özellikle dikkat çekiyorlar. Avusturya'da bu işte genç Dışişleri Bakanı Kurz devamlı bu çerçevede özellikle anti-Türkiye diliyle e, kamuoyunda prim e, yapmaya çalışıyor. Bunun sebebini sorgulayacak olursak E, bu kişi e, şunu görüyor. E, Avusturya'da eğer aşırı sağın adayı Cumhurbaşkanı olursa o zaman hükümet istifa etmek durumunda kalacak. İstifa etmesi durumunda da e, yeni bir koalisyon oluşturulma, hatta yeni tekrar seçime gitme durumu olacak. Bu seçimlerde de muhafazakar sağ partinin başında başbakan adayı olarak seçimlere girip herhalde başbakan olmayı ümit ediyor, e, hayal ediyor ki böyle bir tutum içerisinde Avrupa'nın geleceğini, Avrupa'nın kendi menfaatlerinde e, ikinci plana düşüren tutumunu devam ettiriyor. Bir de şunu da göz ardı etmemek gerekiyor. Bakın özellikle son günlerde o Kronen gazetesindeki e, havaalanındaki şeyi siz e, e, kendi e, orada havaalanında kiraladıkları e, o e, yansıtıcıya e, verdikleri haberlere dikkat çektiniz. E, bunlar bu haberlerin kaynağı Türkiye'de e, Türkiye'yi de toplumsal birliği, bütünlüğü zedeleme noktasında çaba içerisinde olan, Türkiye'de terör estirme çabası içerisinde olan grupların faaliyetlerinin bir neticesidir. Yani Batı dünyasında özellikle farklı farklı dillerde Türkiye'de olan bitenleri çarpıtarak her gün devamlı bir biçimde ajans edasıyla Batı Avrupa'ya bu haberleri, çarpıtılmış haberleri servis etmektedirler. En son yine Almanya gündeminde bundan iki gün önce e, Almanya gündemine e, bayatlamış, tamamen on yıl öncesine de kalan bilgiler çarpıtılarak tekrar kamuoyuna servis edilmektedir. Kimseler tarafından baktığınız zaman o zaman buradaki oyunun ne düzeyde olduğunu, aslında o ülkelerin de kendi ulusal menfaatlerine ne kadar zarar verilecek boyutta terör örgütlerinin faaliyetlerinin olduğunu göreceksiniz. Bakın Almanya örneğinden hareketle Sol Parti içerisinde bir grup P K K aktivisti olarak bilinen Sevim Dağdelen'in öncülüğünde İçişleri Bakanlığı'na bir soru yöneltiyor. İçişleri Bakanlığı da bu soruya Başbakanlığın, Başbakanlığın da onayını da alarak bir cevap veriyor. Dışişleri Bakanlığı'nı bu sürece dahil etmiyor. Bu cevapta Türkiye'nin işte e, İslamcı aktivizmin bir e, platformu olduğunu ifade ediyor. Bunu ifade ederken aslında bu son iki üç yıldır P K K terör örgütü tarafından özellikle Batı dünyasında hedef saptırmak ve Türkiye'nin işte Suriye'deki e, muhalif grupları e, desteklemesi noktasında Türkiye'yi ideolojik bir e, noktada konumlandırıp e, Türkiye'nin e, e, Batı dünyasında P K K'nın üzerine gidilmesi noktasındaki e, haklı hassasiyetini e, çürütmek için bir propaganda olarak kullanılan bir şey. Ve burada e, bu meseleleri özellikle kamuoyunda servis yapan kişilerin e, geçmişlerine baktığımızda e, bu bahsettiğimiz şahıstaki örnekte olduğu gibi yıllarca P K K'nın meşruluğunu savunan, Avrupa'nın her ortamında bu konuda özel bir çaba gösteren kişiler olduğunu çok net bir biçimde gösteriyoruz. Dolayısıyla bunlar böyle tesadüfi süreçler değil. Ancak üzücü olan bu süreçler içerisinde yani Avusturya gibi, Almanya gibi devlet geleneği çok e, e, nitelikli olan e, ve bu konuda çok hassas olan ülkelerin de e, adeta dış politikalarını bu gibi terör örgütleri yandaşlarının eline vermiş edasıyla hareket eder bir noktaya düşmüş olmalarıdır. Bu bizim için gerçekten üzücü ve oradaki ülkelerle ilişkilerimizi de ciddi manada zarar verebilecek nitelikte girişimlerdir.
Maalesef, evet. Peki e, şimdi aslında Batı'da siyaset e, Türk düşmanlığından e, besleniyor. E, söylediklerinizden anladığım bu. E, ama Batı neden Türkiye gerçeklerine bu kadar yabancı? Neden bu Türk düşmanlığı bu kadar vahim boyutlara ulaştı? Bunun sonu nereye varacak? Şimdi bizi müzakereleri durdurmakla tehdit ediyorlar. Artık iş o noktaya kadar geldi. Türkiye darbe atlatmış bir ülke. E, pek çok insanımızı şehit verdik. Pek çok kişi yaralanmış durumda. Onlar hiç gündemde değil. Darbecilerin durumları gündemde, özgürlükler gündemde. Tabii ki özgürlükler gündemde olmalı ama sanki bir sıkıntı varmış gibi yansıtılıyor. E, bunu neye bağlayabiliriz efendim?
Bunu özellikle artık son yıllarda şimdi Batı'nın olaya, zaten bu son olayda da bu çok net bir biçimde görüyor. Türkiye eskisi gibi bizim menfaatlerimizi arzu ettiğimiz nitelikte dikkate almıyor. Türkiye bizim öteki düşmanlaştırdığımız gruplarla işbirliği içerisinde bizim menfaatlerimize aykırı bir biçimde başka iletişim kanallarında zorluyor. Çok boyutlu bir dış politika uyguluyor. Bu dış politika uygulaması biçimiyle ilgili de bizim menfaatlerimize zarar verebilecek bir duruma geliyor şeklinde bir temel bir varsayım var. Bu temel varsayımdan hareketle Türkiye'yi arzu ettiğimiz çizgiye nasıl çekeriz? Türkiye'yi arzu ettiğimiz çizgide nasıl tutarız noktasında bir hassasiyet var. Bu hassasiyetle ilgili de Batı dünyasında herkesin ortak bir e, yani bir blok oluşturabileceği ideolojik bir zeminde buluşabileceklerini gördüler. Yani bu orta
Bu arzu edilen çizgi nedir efendim? Ee, sözünüzü kesiyorum, özür dilerim. Türkiye'yi arzu edilen çizgiye getirmek dediniz o nokta. O nokta nedir o çizgi?
Bakın şimdi mesela siz demin e, ifade ettiniz, işte Türkiye'ye yönelik tehditler. Avrupa'daki medyayı takip ettiğiniz zaman oradaki orada bu, bu konular bu şekilde yansıtılmıyor. Topluma tamamen farklı bilgiler veriliyorlar. Yani yansıtılan Türkiye tehdit ediyor. Türkiye mültecileri Avrupa'ya göndereceğini e, ifade ediyor. Türkiye işte Avrupa Birliği ile yapılan anlaşmaların bozulabileceğini ifade ediyor. Türkiye idam cezasını tekrar getirebileceği noktasında ifadeler kullanıyor şeklinde sabahtan akşama kadar Türkiye tehdit ediyor, Türkiye şantaj yapıyor şeklinde bir propaganda yapılıyor. Bu propaganda yapılırken de ben burada da birçok gazeteciyle, batılı gazeteciyle devamlı bu konuları görüşüyorum. Ve bana bazılarının söyledikleri husus özel, özel görüşmelerde ya işte haklısınız falan şeklinde e, meselelere yaklaşmaya çalışıyorlar. Ama ondan sonra çok iyi niyetli olanlar da biz bu haberleri nasıl yazarsak yazalım, bunun başlığı, bunun manşeti oradaki redaksiyon tarafından veriliyor. Bu redaksiyon da oradaki e, kamuoyunda hakim olan atmosfer dikkate alınarak yapılıyor şeklinde ifade ediyorlar.
Görüşe göre.
Neticede Türkiye ile ilgili getirmek çiz, e, istedikleri çizgi de şu: yani Türkiye hiçbir şekilde kendi menfaatini, kendi milletinin menfaatini gözetmesin. Tamamen bizim sonuçta uygulayıcımız gibi bizim menfaatlerimiz doğrultusunda kendi menfaatlerini de ikinci, üçüncü plana iterek bizim dediğimiz yaklaşımları ortaya koysun. Terörle mücadele mi ediyor? Etsin, bizi ilgilendirmiyor. Terörle mücadele ediyor olsa bile bizim yani sonuçta e, terörist olarak değerlendirmediğimiz e, unsurları e, rahat bıraksın. E, Türkiye e, bunun ötesinde e, işte mülteciler konusunda mültecileri orada tutsun. E, çok da fazla talepkar olmasın. Avrupa Birliği'ne tam üyelik noktasında e, çok iddialı olmasın. Vize serbestliği noktasında Avrupa Birliği'nin e, e, üzerine düşen sorumluluklarının yerine getirilmesi hususunda devamlı bunları dile getirmesin gibi Orta Doğu'da Batı'nın menfaatlerini önceleyen politikalar takip etsin. İslam dünyasıyla olan ilişkilerinde benzer tutuma sahip olsun. Rusya konusunda bizimle olan ittifak bağlamının çok ötesine gidebilecek, Rusya'ya yanlış sinyaller verebilecek tutumlar içerisinde bulunmasın gibi böyle bunu sınırsızca artırabileceğiniz örneklerle meseleyi izah edebiliriz. Bunu yapılan da, burada yapılan da Türkiye'nin sonuçta ortaya koyduğu politikaları çarpıtarak veriyorlar.
Evet.
Yoksa Türkiye bulunduğu konum itibariyle, uyguladığı politikalar itibariyle müttefiklerini zarara sokacak, müttefiklerinin güvensizliğini e, oluşturabilecek bir politika takip etmiyor zaten.
Evet.
Ama bunu özellikle böyle göster.
Türk halkının verdiği düşmanlık karşısında e, Türkiye ne yapabilir, hangi adımları atabilir? E, bir de şunu soracağım. Şimdi hani Ermeni olaylarını konuştuğumuz zaman bir Ermeni diasporasından bahsediyoruz. Çok güçlü yönetimde etkisi olan. Ama bir Türk diasporası maalesef etkili bir diasporayı göremiyoruz. Ne Batı'da ne de Amerika Birleşik Devletleri'nde. E, bu diasporanın olabilmesi için e, ne yapılması gerekir e, sizce?
Ee, şimdi öncelikle ben e, bu son Ermeni soykırımı iddiaları ile ilgili meselenin arkasında çok güçlü bir Ermeni diasporasının yattığını düşünmüyorum. Evet, Batı dünyasında Ermeni diasporası aktif. Bu konuda ciddi gayretleri var. Ama bu gayretleri oradaki e, güçlü e, toplumsal gruplar, güçlü siyasi unsurların da ortak kanaatleriyle bütünleştiği için böyle bir netice doğuruyor. Aksi takdirde böyle neticelerin doğurması mümkün değil. Bir de e, anti-Türkiye iklimi e, olduğu takdirde bu iklimden beslenen e, fırsatlar olarak bunlar değerlendiriliyor. Dolayısıyla aslında oradaki Ermeni diasporası araçsallaştırılıyor. Bazen diaspora mensuplarının da bunun farkında olmaması, e, bu sürecin Türk-Ermeni ilişkilerine e, daha fazla zarar verdiği, özellikle Türkiye'deki Ermeni vatandaşlarımızın e, halleriyle ilgili de e, diasporanın bu yaklaşım biçiminin e, gerçekçi bir siyaset olmadığını onlara da devamlı hatırlatmak durumundayız. Bunun ötesinde diaspora konusuyla ilgili Türk diasporasından bahsediyoruz. Ama e, bakın maalesef ben bunu hükümet partisi mensubu olarak e, söylemekten de çekinmiyorum. Bu konuda öz eleştiri yapılması gerektiğini düşünüyorum. Türkiye'nin sağlıklı, makul bir diaspora politikası olmasından çok daha uzak olduğumuzu düşünüyorum. Türkiye'de genelde Batı dünyası ile ilgili gelişen hadiselere yönelik yaklaşımlarımızın çok hamasi olduğunu düşünüyorum. Çok tepkisel olduğunu düşünüyorum. Soğukkanlı hareket edilmesi gerektiğini, Batı Avrupa ile olan ilişkilerde Türkiye'nin uzun vadeli menfaatlerinin dikkate alınması noktasında daha ölçülü, daha makul, tepkisel, irrasyonel dilden uzak durulması gerektiğini düşünüyorum. Söz konusu diaspora olunca da Türkiye düne kadar diaspora politikası hiçbir şekilde olmadı. Yani diaspora bir devlet yurt dışında yaşayan vatandaşlarını nasıl araçsallaştırır üzerine bina edilen bir yaklaşım biçimiyle tarif edilmesi mümkün olmaz. Türkiye iki binli yılların başına kadar e, diasporasını ötekileştiren, diasporasını bölen, ideolojik olarak farklı gruplara parçalayan ve birbirleriyle çatıştıran bir politika takip etti.
AK Parti iktidarıyla birlikte bu yaklaşım biçimi değişti ama bu yaklaşım biçimi somut politikalarla diasporanın varlığını, diasporanın dil ve kültür birikimini besleyici, yani diasporanın kendi öncelikli hassasiyetlerini dikkate alıcı politikalar noktasında bütüncül bir yaklaşım ortaya koymaktan daha da uzak olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Bunun temeli de şuna dayanıyor. Bakın diaspora, Türk diasporası kelimesini artık daha yeni yeni kullanmaya başladık. Yani bu konuyla ilgili de özel bir mücadele, özel bir gayret sarf etme e, noktasındayım. E, daha düne kadar, e, bugün de kamuoyunda hakim olan gurbetçi kelimesini kullanıyoruz. Gurbetçi ne demek?
Evet.
Sezonluk işçi demek. Yani üç aylık oraya gitmiş geri dönecek insanlar demek. Oysa diaspora artık öyle bir noktaya gelindi ki üçüncü, dördüncü nesilde o ülkelerde kalıcı olarak yaşıyorlar. Ama bu insanların dil birikimleri noktasında düne kadar herhangi bir politika uygulanmadı. Kültürel birikimlerini besleme ve onları kalıcı kılma noktasında herhangi bir politika uygulanmadı. Tam tersi ne yapıldı? iki binli yılların başına kadar orada mütedeyyin ve muhafazakar kitlerin oradaki siyasette de etkin olunmaması noktasında Türkiye özel bir gayret sarf etti. Hatta doksanlı yıllarda Batı dünyasındaki İslamofobi noktasında da maalesef Türkiye'nin farklı unsurları önemli bir görev ifa ettiler.
Evet.
Bugün de bunların bedellerini ödüyoruz. Yani o zaman işte aşırı sol unsurlar ciddi manada desteklendi. E, siyasette onlar yer edindi. E, bu bunların bedellerini bugün ödüyoruz. Yani bugün siyasette baktığımız zaman etkin grupların, etkin kimliklerin kim olduklarına baktığımız zaman Türkiye'nin iç güvenliği noktasında e, e, Türkiye'yi rahatsız edici, Türkiye'nin iç güvenliğiyle barışık olmayan unsurların siyasette etkin olduğunu düşünüyoruz. Diaspora politikaları orta ve uzun vadeli yönetilmesi gerekiyor.
Evet.
Siyasal bir dilden uzak bir biçimde takip edilmesi gerekiyor ve diasporanın kendi önceliklerini temel alması gerekiyor.
Sayın Yeneroglu, süremiz azalıyor efendim. Süremiz çok azalıyor. Önemli bir nokta var. Onu sormak istiyorum. Şimdi e, Brüksel'de Avrupa Birliği Komitesi toplandı. Gündem Türkiye ve e, darbeden sonra Türkiye'ye uygulanacak politikayı e, belirleyecekler. Bu komite toplantısından nasıl bir karar çıkar sizce?
Çıkması gereken bir karar ilk önce öz eleştiri olmalı. Türkiye ve Türkiye halkı bu şekilde bir demokrasi mücadelesi içerisinde biz neden onların yanında duramadık? Neden Türkiye halkına yönelik onların dertleriyle dertli olduğumuzu, onların demokrasi mücadelesinde ortaya koydukları destanı neden fark edemedik şeklinde bir öz eleştiriyle başlaması lazım. Bu yapılırsa Türkiye ondan sonraki tutumlarıyla ilgili de daha makul bir çizgi olur.
Evet.
Türkiye, Avrupa Birliği ülkelerinin hiçbirisinin yakın tarihlerinde görmedikleri bir darbe teşebbüsüyle karşı karşıya kaldı. Devlet Özgürlükleri e, teminat altına alabilmesi için ilk önce kendi güvenliğini teminat altına alması lazım. Kamu düzenini koruyabilmesi için, özgürlükçü demokrasiyi muhafaza edebilmesi için bu konularda özel bir hassasiyet sarf etmesi lazım.
Evet.
Dolayısıyla Türkiye anayasal düzeni çerçevesinde Avrupa Birliği'nin mevzuatının da na da aykırı olmayan bir biçimde demokrasisini koruma noktasında attığı adımlarda Türkiye'ye destek çıkılması lazım.